Herkese merhaba. 80'ler 90'lar bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Biz dedik ki interaktif bir yarışma olsun. Hazır mısınız efendim? Başlayalım mı? Şöyle bir kendinizi bir alkışlayın bakalım şöyle bir. Ha bir de diğer sayfadakileri göreyim, diğer sayfadaki katılımcıları. Oh harika. <laughs> Ama Erkan Bey biriniz yardımcı olsun. WhatsApp'tan falan yazın şu adamcağıza. Serdar Ortaç'ın 94 yılında çıkardığı Karabiberim şarkısının ilk cümlesi nedir? Güzel başladık değil mi? Valla 26 tane doğru cevap var, 11 tane yanlış cevap var. Hazırsanız sorumuz gelsin. Bitti. Süre bitti. Ay Hülya Hanım yine mi? Bak bak nasıl Google'luyorsunuz Cihan Bey. Ay. Gelsin mi son sorum? Zilimiz çaldı. Çok güzel yarıştınız. Valla ben de heyecanlıyım. Bir de final ekranı birincilerimi... Ay! Kimler oldu? Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Feel like I'm better off dead.
Hadi verin müziğimizi, veda edelim.
What hurts the most, you were my best friend. Now you're the one in my
Eddra, all about the event experience.